Evet, hakem son işaretlerini yaptı. Onaylarını aldı. Düdüğünü çalıyor ve maç başlıyor. Uzun bir top. Kafayla uzaklaştırılıyor. Sol kanata geldi. Yunus Emre ve taç. Evet, orta sahaya doğru uzun bir top geldi. Ve hakem offside gösteriyor. Ersin sağ tarafa oynuyor topu. Uzun bir top. Beykoz İshaklı Spor faaliyetlerinde top. Emre ile geliyorlar. Bir ara pası. 7 numaralı oyuncu Yunus Emre bir vuruş yapıyor ve top avuta çıkıyor. Beykoz İshaklı Spor faaliyetleri bir kez daha topu kapıyor ve sağ kanattan bir kontra atağa çıkış var. Driplinglerle ilerliyor. Şu anda top Muhammed'de. Topu Alperen aldı. Bir orta. Muhammed ve kaleci topu alıyor. Kısa bir atışla başlattığı atağa sol kanattan Çorlu Spor yükleniyor. Beykoz İshaklı Spor faaliyetleri bir kez daha topu aldı. Kısa paslarla oynuyorlar. Tekrar Çorlu Spor'da top. Orta sahadan uzun bir top havadan. Güzel bir pas. Gol pozisyonu olabilir. Sağ kanattan bir orta. Bir vole ve kaleci Yasin topu tutuyor. Bakın tekrar izliyoruz. Güzel bir vuruş ama kalecinin üstüne geldi ve Yasin topu kontrol etti. Çorlu Spor tekrar topu kazanıyor orta sahada. Bir ara pası. Gol pozisyonu olabilir. Önünde kaldı. Vuruş. Yine kaleci Yasin. Sol kanada uzun bir top. Önemli bir atak başlangıcı. Sol kanatta. Ceza sahasında driplinglerle gitti. Bir vuruş ve çok az farkla avuta çıkıyor. Çorlu Spor kazandı tekrar. Ortaya doğru bir pas. Çok önemli pozisyon. Gol pozisyonu çok önemli bir pozisyonda Muhammed topu üstten avuta attı.
Ali Hakan, Hakan'da top. Uzun bir pas sol kanattan yükleniyor. Güzel bir plase ve kaleci Ersin kurtarıyor. Muhammed'de top. Muhammed bir ara pası denemesi. Pozisyon içerisinde Emre var. Emre'nin orta sahada yaptığı pozisyonda, faul yaptığı pozisyonda hakem sarı kartı gösteriyor. Muzaffer. Güzel bir çalım ve bir faul. Hakem kartını çıkarıyor. Ve sarı kart Emre'ye. Gökay kullanacak. Gökay vuruşu kullanıyor ve barajdan sekiyor. Kornere çıkıyor top. Sezer sağ kanada açıldı top. Hemen bir pozisyon olabilir. Bir vuruş ve top ağlarda gol! Müthiş bir vuruş geldi Yunus Emre'den ve top ağlara gitti. Beykoz İshaklı Spor Faaliyetleri 1, Çorlu Spor 0. Harika bir vuruştu gerçekten Yunus Emre'den. Bakın pozisyonu tekrar izliyoruz. Çok zarif bir şekilde sıyrıldı. Tam köşeye doğru vuruşunu yaptı ve topu ağlara gönderdi Yunus Emre. Beykoz Spor topu kazandı. Sol kanattan geliyorlar. Önemli bir atak olabilir. Driplinglerle yaklaşıyor. Sola doğru bir pas. Kaleci açıldı. Bir vuruş. Ve top kornere çıktı. Erkan kullandı. Bir kafa ve top ağlarda gol. Muhteşem bir kafa vuruşu geldi. Orada kafa vuruşunu yapan Emre. Çok güzel bir korner vuruşu oldu. Emre doğru yerde çok güzel bir kafa vuruşuyla topu ağlara gönderdi ve maça eşitlik geldi. Evet, yoğun konfetiler atıldı yine tribünlerden sahaya. Maç bir kez daha duruyor. Sol kanattan yükleniyorlar. Bir orta. Defansın müdahalesi var.
Bir atak gerçekleşiyor yine Beykoz İshaklı Spor faaliyetlerinde. Sola doğru açılan bir top. Bir orta. Bir kafa vuruşu. Kaleci muhteşem kurtardı Ersin. Harika bir kurtarış yapıyor. Çok güzel bir kafa vuruşu geldi. Harika bir kurtarış geldi. Şimdi Çorlu Spor kontra atak arayışında. Hızlı driplinglerle ilerliyor. Orta sahada. Sağ kanada doğru bir pas. Ayağından açıyor topu ve topu kaybediyor. Top taca çıkıyor. Bir orta geliyor. Yerde kalan orada Beykoz İshaklı Spor Faaliyetleri defans oyuncusu ve hakem bir el tespit etti orada. Elle oynayan oyuncu orada Muhammed. Beykoz İshaklı Spor Faaliyetleri şimdi serbest vuruş kullanacak. Ortaya doğru bir top. Ceza sahasında bir tehlike olabilir. Bir vuruş. Çok az farkla avuta çıkıyor. Bir oyuncu değişikliği daha var Çorlu Spor'da. Çorlu Spor sol kanattan geliyor. Ortaya doğru oynadı. Güzel bir pozisyon. Bir vuruş. Önemli bir vuruştu gerçekten. Muhammed'den geldi vuruş. Ceza sahasının oradan. Az farklı üstten avuta çıkıyor. Bakın bir daha izliyoruz. Hemen oynadı orada. Ortaya doğru bir pas. Önemli bir pozisyon. Bir vuruş. Kaleci Yasin kurtardı orada. Yasin degajını kullanacak. Kullanıyor. Beykoz İshaklı Spor faaliyetleri sol kanattan geliyor. Ali orada. Arkadaşını bıraktı. Bir orta. Bir kafa vuruşu. Üstten out'a çıkıyor. Çorlu Spor oyun topu kazandı. Bir müdahale var. Orta. Son anda defans uzaklaştırıyor topu. Maça kaç dakika ekleneceğini öğreneceğiz. Çok uzaklardan bir şut dışarı çıkıyor. Bir orta. Bir vuruş. Top kenara doğru açıldı.
Bir ara pası, kaleci tam zamanında kaleyi terk ediyor ve topu uzaklaştırıyor ve maç sona eriyor. Maç sonucu Beykoz İshaklı Spor Faaliyetleri 1, Çorlu Spor 1. Biz yine bir sonraki maçta tekrar birlikte olacağız. Hoşça kalın sayın seyirciler.